Merhabalar, bugün sizlerle günlük antrenman rutininize ekleyeceğiniz basit ama etkili stretching egzersizleri göstereceğim. Birinci hareketimize başlıyoruz. Birinci hareketimiz bir pilates topu gerekli. Dizüstü pozisyonda dizlerimizin önüne koyuyorum. Parmak uçlarım topun ucunda olacak şekilde ileri doğru iterken başımı aşağı doğru bırakıp nefes veriyorum. Sırtımı yuvarlayıp karşıya doğru baktım, nefes aldım. Tekrar itip aşağı baktım ve nefes verdim. Bunu 8-10 tekrar civarında yapabilirsiniz. İkinci egzersizimiz, bu çok önemli bir egzersiz. Özellikle omurga sağlığı için kedi deve egzersizimiz. Ellerimiz omuzlarımızın altında. Kalçamızın arası birazcık, dizlerimizin arası açık. Karşıya doğru baktım, nefes aldım. Sırtımı yuvarlarken nefes verdim. Karşıya baktım, nefes aldım. Sırtımı yuvarlarken nefes veriyorum. Ve bu egzersizi de yine 8-10 tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Şimdi üçüncü egzersizimiz, bu daha çok sırt kaslarını esnetmek amaçlı ve omurga için çok güzel bir egzersiz. Ellerimizi yine omuzlarımızın altında. Elimi yana doğru açarken başımı da çevirdim. Elime doğru nefes aldım. Şimdi elimi alttan doğru uzattım. Kulağımı ve omzumu yere koydum ve nefes verdim. Yukarı kalkarken nefes alıyorum. Aşağıda nefes veriyorum. İyice kaldırıp nefes al. Şimdi aşağıda sonuncuda bekliyorum. Ve bıraktım. Yine sağ sol şeklinde bunu 8'er tekrardan yapabilirsiniz. Şimdi de bacaklar için bir esneme egzersizi göstereceğim. Dizüstü pozisyonda bir ayağımı attım yana doğru. Ayak parmak uçlarımı kendime doğru çekiyorum. Topuğumu yere bastım. Elimle uzandım ayak parmak ucuma doğru. Şimdi diğer elimi de başımın üstünden doğru geçirip nefes verdim. Bu hareketle hem bacak arkasını hem de sırt kaslarınızı esnetebilirsiniz. Ve o pozisyonda 10 saniye bekleyelim. Bugünkü egzersizlerimizi tamamladık. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.